Merhaba arkadaşlar. Dersimize Movie Maker nedir ve ne için kullanılır? Bu bilgileri vererek başlayalım. Windows Movie Maker, Microsoft Windows XP işletim sistemi ile birlikte ev kullanıcıları için geliştirilmiş giriş seviyesi bir video uygulamasıdır. Windows.microsoft.com.tr'den ücretsiz olarak indirilip kurulabilir. Windows XP'den beri Movie Maker'ın sürümleri daha da geliştirilerek en yeni versiyonlarına ulaştırılmıştır. Yeni versiyonlarında arkadaşlar otomatik temalar, ondan sonra paylaşma özellikleri ve farklı animasyonlar, yeni görsel efektler eklenerek daha da geliştirilmiştir. İnsanlar genelde görüntü düzenleme programlarının çok karmaşık olduğunu düşünürler. Ama uzman kullanıcılara hitap eden programlar için bu doğru olsa da bir kez Movie Maker kullandıktan sonra herkes montaj yapmanın ne kadar zevkli ve kolay olabileceğinin farkına varır. Son yıllarda etkisini ülkemize iyiden iyiye hissettiren dijital devrim sonucu eskiden çoğumuz için lüks ve pahalı sayılan video kameralar farklı cihazlarla bütünleşik halde ya da doğrudan hayatımıza girmiş bulunuyor. Artık çoğumuz video kameralar, HD video kameralar, HD'nin anlamı High Definition yani yüksek çözünürlüklü kameralar, cep telefonları ve fotoğraf makineleri ile sürekli anılarımızı kaydediyoruz. Ama neredeyse hiçbirimiz çekimlerimizdeki gereksiz yerleri çıkartıp işte küçük renkli farklı klipler oluşturmuyor. Hatta dosyalara isim, tarih bile vermeyip olduğu gibi bir klasöre kopyalıyor, bırakıyoruz. Bu durum daha sonra işte bu videolar burada kaldığımız sürece anlamını yitiriyor. Sadece işte boyutu yüksek olan görsel çöplüğe dönüyor. Bu durumun önüne geçmek için Movie Maker kullanalım ve Movie Maker kullanmak için yani ekstra bir fazla bilgiye gerek yok. Windows kullanmak kadar kolay. Anlatacağım derslerle bunu da daha da kolaylaştıracağız. İlk olarak giriş menüsüyle başlayacağız. Sonra animasyonlar, sırayla görsel efektler, proje, görünümle devam edeceğiz. Ve en son bir örnek proje oluşturarak dersimizi sonlandıracağız arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.